Bu diziyi diğer örneklerle devam ettirmememin başlıca nedeni kendi hayatımızda önerilerden çok deneyimlerimizin akılda kalıcı olduğu. O nedenle deneyimlerinizden ders almayı unutmayın deyip son on öneriye geçiyorum. İrademizi ve kendimizi kontrol etmek zordur. İnsanın kendisiyle vermesi gereken savaşın kazananı yine kendisi olur. bir. Sarhoşken kimseye görünme. Eğer madde bağımlısı olduysanız zaten bununla yaşamayı öğrenmişsinizdir. Bu durumdan kurtulmak için kendi isteğiniz gereklidir. Buradaki kasıt arada sırada bu duruma düşenler ile ilgili. Hangi nedenle olursa olsun içerken ölçülü olmanız ve kendinizi kontrol edemeyecek kadar alkol almamanız gerekir. Az çok bu sınırı bilirsiniz. Biraz rahatlayıp keyifleneyim derken ipin ucunu kaçırıyorsanız yapmayın. Burada görünmemekten kasıt eve gidip kendinizi kilit altına alıp şişenin dibini görmek değildir. Sadece sarhoş olmayın ve sonucunda da böyle bir durumda kimseye görünmeyin şeklinde anlaşılmalıdır. iki. Sigaradan arınmış bir yaşama ve çalışma alanı yarat. Sigara içiyor da olsanız, çevrenizdekilerin temiz hava soluma hakkına saygı göstermeniz gerektiğini unutmayın. Aslında ihtiyacınızda olmayan bu madde bağımlılığından kurtulmak, daha yüksek bir hayat kalitesiyle yaşamanıza yol açacağı için bu zararlı alışkanlıktan uzak durmak için elinizden geleni yapın. Ancak işinizin hiç de kolay olmadığını belirteyim. Zararını en iyi bilen doktorlar bile kullanmaya devam ederken sizin bırakmak için gerçekten ihtiyacınız olmayan bu maddeden uzak durmak için içinizdeki vahşi canlıyı da ikna etmeniz gerekiyor. Bu konuda profesyonel yardım almak işinizi kolaylaştırabilir. üç. Kimseye yorgun ya da bunalımlı görünüyorsun deme. Olumlu bir hava yaratmak istiyorsan, öyle bile olsa karşındaki kimsenin görünümü ile ilgili olumsuz bir yorum yapma. Bunun iki nedeni var. Bir, kendini gerçekleştiren bir kehanet etkisi yapıp karşındakini daha da kötü hissettirebilir. Neyin var? Neden moralsizsin? Gibi sorular morali düzgün insanları bile bezdirip gerçekten moralsiz bir duruma sokabilir. iki. Karşındaki kişinin taşmak için bir damla suya ihtiyacı olan bir bardak halinde olabileceğini unutma. Böyle bir durumda iyi bir dost bardaktan bir fırt alır. Üzerine göre göre su eklemez. Bir iki hoşbeşten sonra kendi isterse karşındaki derdini sana söyler zaten.
dört. Kumar oynama. Kolay kazancı kim sevmez? Kumar kolay kazanç yöntemi değildir. Kolay kayıp yöntemidir. En basitinden en karmaşığına kadar kumarda hep ya kasa ya da başkaları kazanacaktır. Elindeki küçük birikimi bu şekilde harcamak yerine daha iyi değerlendirebilmek için binlerce yol bulmak için sadece daha iyi düşünmek yeterlidir. beş. Zor bir sorunla karşı karşıya kaldığında bunu başarmamak imkansız de. Moby Dick avına çıksan bile yanında balık sosu götür. Her şeyin nasıl gerçekleştirilebileceğini düşünüp yapmamak yerine bir işin gerçekleştirilebilmesi için gerekli yöntemleri bulmaya çalışmak daha yapıcı ve sonuç odaklı olacaktır. Bir işe başlarken iyimser olmak, morali yüksek tutmak da iyi motivasyon sağlar. İnsanın bir işi başarmakta önündeki en önemli engel yine kendisidir. Bu nedenle başarmak üzere yola çıkmak en iyisidir. altı. Formda ol ve öyle kal. İnsan vücudu kolayca tembelliğe alışır ve çalışmasını yavaşlatır. Bu durumda alınan kaloriler daha çok depolanır. Az hareket etmek vücudun sağlıksızlaşmasını kolaylaştırır. İhtiyacınız olduğunda gerekli gücü kullanmazsanız bir süre sonra daha da güçsüzleşirsiniz. Çünkü kaslarınız kullanılmamaları halinde azalırlar. Günlük egzersiz yapmak metabolizmanızı hızlandırır, kaslarınızı güçlendirir. Hareketsiz kalmayın. yedi. Can sıkıntısını egzersiz yaparak dağıt. Normal şartlarda kafanızda halledemediğiniz sorunlardan egzersiz yaparak uzaklaşabilirsiniz. Sorunlardan kısa süreli olarak uzaklaştığınızda, hele bir de spor yapıyorsanız kimi zaman çözümü birdenbire bulabildiğinizi göreceksiniz. sekiz. Tasa yastığı sertleştirir. Seni rahatsız eden konular varsa gece yatmadan önce ertesi gün sorunu çözmene yardımcı olabilecek üç konu not et. Böylece uyumak için geçecek o değerli sürede kafanızda bir şeyler olmadan rahatlar ve dinlenebilirsiniz. Uyurken günlük sorunlarınızı çözemezsiniz. Ancak sorunları uykuda çözmeye çalışıp uykusuz kalırsanız günlük sorunları çözmek için ihtiyacınız olan kuvvete ve düşünce gücüne ulaşamazsınız. Uyku bozuklukları tedavi edilmezse başka sorunlara yol açabilir. Kendi başınıza çözemezseniz yardım alın. dokuz. İç huzurun için değerlerinle çelişmeyen kararlar al. İnsan doğduğu andan itibaren değerler bütünüyle yoğrulur. Genellikle aileniz ve çevreniz sizin iyi bir birey olabilmeniz için çabalar. Edindiğiniz bu değerlere aykırı kararlar almanız halinde huzurunuz bozulabilir. Özetle iyi olmayan kararlar almayın ve bu nedenle de iç huzurunuzu kaybetmeyin.
on. Amaçsız bir yaşamdan sakın. İnsan yapısı gereği bir hedefi olduğunda yaşamdan daha çok keyif alır. Çünkü gerçekleştirilmesi gereken şeyler vardır. Bu nedenle yoğun bir işiniz de olsa başka küçük hedefler belirlemek ve hobiler edinmek insanın kendini gerçekleştirme kapasitesini de artırır. Bu nedenle emekliliğinizde uğraşabileceğiniz hobiler edinmek iyi fikirdir. Yapacak bir şeyleri olmayan insanların genellikle yaşamak için de bir nedenleri kalmaz. Sağlıcakla kalın.